Hayır, öyle sadece uçmayla olmaz. Daha fazla güç lazım.
Hayır yani o kızdan güzel olmasam neyse de.
Bu kız yine benim hakkımda mı konuşuyor ya?
Aa gel gel. Teşekkürler Spiker.
Bir şey değil dinge. Geliyorum ben. Sen de 5 dakikaya bahçede ol. Göstereceğim ben sana neden. Duydun mu beni?
Geleceğim ben. Ay, açılmadı.
Süper kahraman nedir? Burayı dinle. Sıradan insanların sizin gibi yapamadığı şeyleri yapabilecek güce sahip kişi. BKZ, ben. Ekşiciyim ben. Bu güçleri halk için kullanıyorsa süper kahraman. Dünyayı ele geçirmek içinse no kahraman. Düşman. Beni uğraştırma ya. Bana katıl, dünyayı alak. Hayır, asla istemiyorum. Halbuki tamam de. O zaman belki adam yola gelecek. Ne yapacak? Herkesi yok edip senle mi oturacak koca dünyada? Len yoksa? Neyse, arada birbirlerine daldıkları da oluyor. Vücudu saran böyle sıkı sıkı tayt gibi şeyler giyiyorlar ya. O yüzden iç çamaşırlarını kıyafetlerinin dışına giymeyi tercih ediyorlar. Çünkü süper pişik, evet.
Süper pişik.
Asıl sorumuza gelelim. Neden onlara ölüp bitiyoruz?
Yalnız o benim sorum.
Çünkü var olduğumuzdan beri hayat zor. Zor oldu mu? İlk insanlardan bu yana aşık oluyoruz, üzülüyoruz, hayal kırıklığına uğruyoruz, eziliyoruz, eziyoruz. Gücümüz pek çok şeye yetiyor ama her zaman kazanamıyoruz. Bu yüzden kahramanlar yarattık. Yapamadıklarımızı onlara yaptırdık. Bilinçaltımızın dublaj sanatçıları oldular. Masallar, destanlar, mitolojiler, hepsinde kahramanlar vardı. Sonra dedik ki bu eskidi. Bunlara bir şey yapalım ama ne yapalım? Pelerin. He, bir bu çıktı. Öncesinde birkaç kahraman çıksa da popülerleşmeleri 1938'de Superman sayesinde gerçekleşti. Benim amcamın oğlu o. Tam da dünyanın bunalımlara sürüklendiği yıllar. Favori Metallica albümü And Justice for All'muş bu arada. Hayır, Metallica'nın albümü And Justice for All. And Justice, Injustice. Çaktın. Uzaylı da olsa metalci, metalci. <laughs> Ya şimdi güldürdün, yapamayacağım. Şimdi süper kahraman olmak için nelere ihtiyaç var? Aha, başladık yine liste videosuna. 1. Başına bir iş gelecek. Ya gezegenin patlayacak, ya ailene bir şey olmuş olacak, ya radyoaktif bazı durumlara maruz kalacaksın. 2. Süper gücün olacak. Yoksa sen artık kostümünle ya da teknolojiyle ekstra bir güç yaratacaksın. Çok hızlı olabilirsin ya da uçabilirsin, karanlıkta görebilirsin. Benim gibi. Kıs ışığı. Göremiyorsun değil mi? İşte senin aksesuara ihtiyacın var. Al, çek fotoğrafımı.
Bak süper olamasan da hala bet olabilirsin. Batmobile. 3. İki kişiliğin olacak. Biri sade bir vatandaş, abartılı bir iş adamı da olur. Clark Kent gazeteci mesela. Gazetenin sahibi kim? Bruce Wayne. Diğer kişiliğin de süper kahraman kişiliğin işte. Tanınmaman lazım. Bir gözlük gözlük bir şey tak. 4. Sana özel bir kostümün olacak. Evde olmaz ama ortamlarda evde yaptım dersin. Kim bilecek? Kostüm böyle mümkünse parlak parlak, cıvıl cıvıl, dikkat çekici, vücut hatlarını belli edici olacak. Tabii ki vücudun çok iyi olacak. 5. Senin bu antin kuntin işlerini bilen bir yardımcın olacak. Böyle arada hayat dersi de verecek. 6. En az senin kadar güçlü bir düşmanın olacak. Hiç düşman bulamazsan başka bir süper kahramana da dalabilirsin. Süper kahraman bu. Kısaca ben. Şimdi ufak bir işim var, geliyorum.